İkinci Dünya Savaşı hakkında duyulduğunda çoğu kişinin şaşıracağı on yedi inanılmaz gerçek. Avrupa'da ölen ilk Amerikan askeri Almanlar tarafından bin dokuz yüz kırk yılında Norveç'te öldürüldü. Öldürülen en üst düzey Amerikalı olan Korgeneral Leslie McNair, kendi ordusu olan Amerikan Hava Kuvvetleri tarafından düzenlenen bombalı saldırıda öldü. Savaştaki en genç Amerikalı asker Calvin Graham'dı. Bir saldırı sonucunda yaralandı ve yaşı hakkında yanlış bilgi verdiği gerekçesiyle disiplin cezası verildi. Fakat daha sonra savaşta gösterdiği faydalar göz önünde tutularak Kongre tarafından itibarı iade edildi. Pearl Harbor zamanında Amerikan Deniz Kuvvetleri bizi batır anlamına gelen Sinsus ismiyle biliniyordu. Amerikan ordusunun kırk beşinci Piyade Bölümünde askerlerin omuz yamalarında svastika diye bilinen Nazi sembolü bulunuyordu. Ve Hitler'in özel treninin ismi Amerika olarak biliniyordu. Bu üç ilginç detay fazla zaman geçmeden değiştirildi. Bir B on yedi bombardıman uçağı dört ton bomba ve bir buçuk ton da makineli tüfek cephanesi taşıyordu. İkinci Dünya Savaşı'nda bir savaş pilotuysanız ölüm her an sizi bulabilir. Ya iyi bir pilotsunuzdur ya da bir hedef. İyi bir Japon savaş pilotu olan Hiroyoshi Nishizawa havadayken yaklaşık seksen kere vuruldu ve kurtuldu. Fakat daha sonra bir kargo uçağında yolculuk yaparken öldü. Müttefik orduları Ren Nehri'ne ulaştıklarında yaptıkları ilk iş nehre işemek oldu. Bu birilerine yapılan bir gönderme olarak da algılandı. Alman M iki yüz altmış dört bombardıman uçakları New York şehrini bombalama kapasitesine sahipti. Fakat bu iş o kadar çabaya değer değildi. Amerikan Kara Kuvvetleri, Amerikan Deniz Kuvvetleri'nden daha fazla gemiye sahipti. Ruslar beş yüz Alman uçağını havada ortada sıkıştırarak imha ettiler. Bazı kişiler bu olayın mayınlarla ilgisinin olabileceğini düşünüyorlar. Amerika Birleşik Devletleri ordusu Kuzey Afrika kıyısına ayak bastığında üç tesis kurulabilecek Coca-Cola şişeleme ekipmanını yanında getirmişti. Normandiya'da yakalanan ilk Almanlar arasında Koreliler de vardı. Onlar Ruslar tarafından yakalanana kadar Japon ordusunda mücadele etmek zorunda kaldılar. Almanlar tarafından yakalanana kadar Rus ordusunda mücadele etmek zorundaydılar. Ardından Amerika Birleşik Devletleri ordusu tarafından yakalanana kadar Alman ordusunda mücadele etmek zorunda bırakıldılar.
Graf Spee hiç batmadı. Batırma girişimi başarısız oldu ve gemi İngilizler tarafından kullanıldı. Gemide en yeni Alman radar sistemi vardı. Büyük bir donanma bombardımanının ardından Amerikalı ve Kanadalı otuz beş bin asker Kiska'ya baskın düzenledi. yirmi bir asker bu büyük bombardımanın ardından çıkan yangın sebebiyle öldü. Adada Japon olmaması büyük bir felaketi önledi. Nazi Almanyası'nda askeri kollardan biri olan Waffen S S Birliği'ndeki askerlerin çoğu Alman değildi. Hitler'in yeğeni William Patrick Hitler, amcasına karşı Amerika Birleşik Devletleri donanması tarafında savaştı. Almanya'da her yıl İkinci Dünya Savaşı sırasında patlamamış beş bin beş yüz bomba bulunup etkisiz hale getiriliyor.